Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim tenceremde tavuk fajita pişecek. Bir bütün tavuğun göğsünü fajitalık doğradım, ince ve uzun şekilde. Bir kahve fincanı zeytinyağı ekliyorum. Üzerine ince dövülmüş beş altı diş sarımsak, isteğe bağlıdır ama güzel oluyor. Güzelce karıştırıyorum. Zeytinyağını ve sarımsakları etime güzelce yediriyorum. Sabahtan hazırladım ki sosunu güzelce içine çeksin. Şimdi kapağını kapatıp buzdolabıma kaldıracağım. Vaktiniz yoksa hemen de pişirilebilir. Fakat en az iki saat ya da bir gece buzdolabında bu şekilde sosuyla beklerse daha da güzel olacaktır. Fajitamızı pişirmeye başlıyoruz. Önce tavamızı ısıtıyoruz. Isınan tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ayçiçek yağı kullanıyorum. iki adet kırmızı biber, iki adet yeşil biber. Ben dondurucudan çıkardım biberlerimi. Önce biberlerimi pişireceğim. Pişen biberlerimizi bir kaba alıyoruz. Aynı tavada etlerimizi pişireceğiz. Tavamız soğumadan etlerimi koymaya başlıyorum. Hepsini birden dökmüyorum sulanmamaları için. Birden çevirmiyoruz. Hafif hafif karıştırıyoruz. Ocağımız en sonda açık, hızlı ateşte olması gerekiyor. Altları pişen etlerimi ters çeviriyorum. Karıştırıyoruz. Arada karıştırarak pişirmeye devam ediyoruz.
Yaklaşık bir on dakikadır karıştırarak pişirdiğim tavuklarıma baharatlarımı ekliyorum. Ee, bir çay kaşığı pul biber, kimyon, kekik, karabiber ve tuzunu da eklememiştik. Tuzumuzu da şimdi ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Biberlerimi de ekliyorum. Fajitamız hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.